Şiddet kelimesi duyulduğunda dahi insanları ürkütüyor. Toplumun her kesiminde ise maalesef şiddet yaşanılıyor. Artık toplumumuzun acı gerçeği ki şiddet sıradan bir hadise gibi gelip geçiştiriliyor. Kadına şiddet, doktora şiddet, hastaya şiddet, milletvekiline şiddet diyerek bu halkanın zinciri uzayıp gidiyor. Çözüm adına atılan adımlar dahi yeterli olmuyor. Ama en üzücüsü ise şiddetin çözüm noktaları olarak gözüken eğitim yuvalarındaki yaşanılan şiddet olayları. Öğrencilerin sözlü veya fiili yaptıkları şiddetle beraber geleceğimiz için tehlike çanları da çalıyor. Peki okullarda ve üniversitelerde yaşanılan şiddeti sokaktaki vatandaşlarımız nasıl değerlendiriyor?
Yanlış, tamamen veli ve öğretmenleri suçlu buluyorum. Onlar iyi bir örnek teşkil etmediği sürece çocuklar arasında böyle problemlerin çıkması devam edecektir. Çözümü ne olur? Evde şiddet ortamı olmamalı, çocukları düzgün güzel bir dille uyarılmalı, ödüller konulmalı, ceza işlem yapılmamalı.
Yapılıyor mu peki?
Yapılıyor. Kesinlikle dövmemeliler. Çünkü onlar evde dövdükleri sürece dışarıda çocuk o eğilimi e, arkadaşlarına ya da başkalarına gösteriyor. Evde ne görürse dışarıda onu yapıyor.
E, o, tavsiye etmiyorum. Yanlış yani.
Neden kaynaklanıyor peki şiddet?
Bu maddiyattan kaynaklanıyor ekseriye. Maddiyat durumu iyi olmadığı için işte evde var ya huzursuzluk çıkarıyorlar.
Okullarda yaşanılan şiddeti nasıl değerlendiriyorsunuz üniversitelerde?
Hoş görmüyorum, yanlış görüyorum. Yani vatandaşları yani iyi bir şey değil bunlar. Ben bunları tavsiye etmiyorum. De- devletin bu buralara biraz daha önem vermesi lazım. Yani verdiği zaman burada bir şey olmaz. Düzgün bir şey çıkar. Vatandaşlar yani gereksiz yere birbirine, herkes Müslümanlık hepimiz. Gereksiz yere kendine birbirlerine çatışıyorlar. Hiçbir bir tavsiye etmiyorum.
Bence aileden gelen bir şey. Aile terbiyesi artı kültür özelliklerinin değişmesi.
Yani o şiddeti uygulayan kişi bence kesinlikle şeydir yani. Hani o şiddet görmüştür.
Aileye bağlı bir şiddettir.
Yani
Aileden gelen.
Peki önlenmesi için neler yapılması gerekiyor?
İlkokuldan, anaokulun ana sınıfından itibaren eğitim alınmalı bence, eğitilmeli o konuda.
eğitim yani.
Ailelerin çocuklara nasıl eğitim göstermesi gerektiği, çocukların birbirlerine nasıl davranması gerektiği.
Çünkü yani oraya eğitim olarak gelen insanların anne babasından şiddet görmemiş olan insanlar var mesela. Orada şiddet görmesi onların yani ilerideki hayatını da etkiliyor bence.
Çünkü bizim çocuklarımız ve şimdi üniversitede, lisede okuyan çocuklar bir gün gelecekler, bir makam, bir seviye sahibi olacaklar. O zaman da kendi yönetmeleri gereken insanlar da şiddetle de yönetebilirler. Bu da çalışanlar açısından sıkıntı olur.
Yani psikolojik sorunlar ya hani bilemiyorum.
Ya aileden uzak, dersler zor, sınavlar işte.
Aile yani.
Yani onların hepsi etkisi var tabii. Bir de arkadaş ortamı da çok önemli yani.
Çözümü ne olabilir peki?
Kesinlikle başkasına ayak uydurmamak, kendi düşüncelerimiz doğrultusunda devam etmek. Yani ben öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Bir de hani yalnızlık insana çok kötü şeyler de yaptırabiliyor. Hani gerçekten güvenebileceğim birkaç kişi bulup onlarla beraber olmak. Hani çok fazla ortamlara da girmemek. Çünkü insanı iyi yere de götürebiliyorlar, kötü yere de götürebiliyorlar.
Üniversiteli misiniz?
Evet.
Üniversitede yaşanılan olayları nasıl değerlendiriyorsunuz, şiddet olaylarını?
Ya o da genelde zaten hep birinci sınıflar arasında oluyor. Çünkü üst sınıflarda o kadar fazla olmuyor. Çünkü onlar alışmışlar. Birinci sınıflar hani aileden uzak. Burada yalnızlığın stresi ayrı.
Yönlendirilmeye çok çalışıyorlar.
Yani.
Mesela biz de birinci sınıfız. Ya bize de çok şey oldu mesela, istedikleri yöne çekmeye çalışanlar oldu ama Allah'a şükür yani hiç öyle şeyimiz olmadı. Yani herkesin böyle olması gerekir. Uyanık olması gerekir özellikle.